Altı sene önce vardı şikayetlerim. Bir de kemik çıkıntısı vardı. Bir altı sene öyle bekledim, sürttüm yani ayağı. Sonra böyle çok kötü şişiyordu ayağı. Çok kötü bir ağrı vardı şiştiğinde. İşte romatoloğa gittik. Tedavi gördükten sonra böyle ters döndü ayağı. Bir de kemik çıkıntısı oldu. Bu sefer hiç gidemedim. Evde hapistim yani. Evdeki kız dedi, anne dedi bak burada oturuyorum, bir gün kalkacaksın dedi, ayağın burada kalmış dedi. <laughs> Gidiyorsun sen dedi. Yani o kadar vahim ayak. Çok vahimdi. Üşütünce, yorulunca evin içinde bir tutunarak gidiyordum. Dedim işte. Zorlayınca daha kötü oluyordu. Merdiven çıkamıyorsun rahatla. Ya evin içinde yürüyemiyorsun. Adım atıyorum bu tarafa gidiyor. Hiçbir ilerleme yok. Anca ihtiyacına gidip geliyorsun lavaboya. Kesikten daha kötü olacak diye korkudan olamadım. Hiç de ameliyat olmamışım yani. Senelerce korktum yani. Hiç korkmasaymışım. Acaba geç mi kaldım diye düşünüyorum bazen. Kayhan Turan'ı <laughs> gördüm televizyonda. Çok güzel mantıklı anlattı. Dedim ben bunu olacağım, bunu olacağım. Bir de işte diyorum ya, iki sene daha bekledi bir de işte diyorum ya. Dedim artık gidelim yani. Geldik, çok iyi oldu. Ha ilk geldiğinde o kadar çok bir moral verdi bana ya. Aynı buraya gelmiştim gene. Saksılarım var dedim, ben dedim duramıyorum yani, duramam. Bak şimdi yazı zor bekliyorum. Kış sıktı biraz beni. Çıkacağım illa ben toprakla uğraşacağım. Yaparsın dedi, hiçbir şey olmaz aynısını. Dedi ben senin ayağın dedi yeni eskisi gibi yapacağım aynısını dedi. <laughs> Ay moral verdi bana, o kadar sevindim ki öyle deyince. Eskisi gibi olacak ayağın dedi. Ay dedim inşallah. Robotikten burada haberim oldu. Buraya gelince. Kendisi anlattı doktor. E daha iyi dedi, daha güzel dedi. Ben de dedim artık yani yeter ki iyi olsun. Şey önemli değil. Yani masraf, ücret önemli değil. Burada diz, iki dizimden de ameliyat oldum. Şimdi çok iyiyim. Daha üç ay geçince çok iyi oldum. Günden güne de daha iyi olacak herhalde. Altıncı aya girdi. Çok iyiyim. Her şeyimi yapıyorum, her işimi yapıyorum. İhtiyacım olduğu zaman markete gidiyorum, geliyorum. Dünyaya yeni gelmiş gibiyim. Güzel gidiyorum böyle, hiç olmasa dik gidiyorum. Önceden adım atıyordum, e bu tarafa gidiyorum. Ama tam zamanında olmuşum herhalde. E şimdi çok güzelim. Hiç korkmasınlar, benim kadar korkan olmaz diye düşünüyorum ben. Hiç korkmasınlar. Bütün bildiğim tanıdıklarımı zaten söylüyorum. Ben Trakyalıyım kendim, Trakya'ya kadar haber veriyorum yani. <laughs> <laughs> Buraya gelin ben sizi götüreceğim diye. İki hafta yattım. E, hoşuma gitti dedim. Eve ne yapayım gidip de daha eziyet olacak kızlara dedim. Yattım kaldım burada yani. Dedim hocam kal, ben daha kal, kal dedi. Ne kadar istiyorsan kal dedi. Dedim tamam o zaman. Çok memnunum hastaneden. Allah onu hangi ana doğurduğunu bilmiyorum. Allah razı olsun. Kendinden de annesinden de <laughs> çok güzel yetiştirmiş, okutmuş kendini. İnsanlara faydalı, çok cana yakın. İnsancıl biri yani. Allah razı olsun adam, elleri altın tutsun ya. Hemşirelerinden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. <laughs>